EMİ Harita Bilgi İşlem Şirketi bin dokuz yüz yetmiş dört yılında bir harita bürosu olarak kurulmuştur. İleri teknoloji ve deneyimi yenilikçi vizyonuyla birleştiren EMİ, kuruluşundan bugüne ilklere imza atarak ülkemizde ve çevre ülkelerde çok sayıda başarılı projeyi gerçekleştiren bir marka haline gelmiştir. EMİ, Uluslararası Fotogrametri ve Uzaktan Algılama Birliği I S P R S'in dünya çapındaki seksen üç üyesinden birisidir. EMİ, kendini müşteri memnuniyetine adamış iki yüzü aşkın dinamik ve tecrübeli personeliyle G P S, C B S ve sayısal fotogrametrik harita üretim yöntemlerini kullanarak sektörün lokomotif kuruluşu haline gelmiştir. bin dokuz yüz doksanlardan itibaren kamu kurum ve kuruluşlarına, altyapı işletmelerine, mühendislik firmalarına ve mekansal veri ihtiyacı duyan diğer tüm müşterilerine doğru, hızlı ve ekonomik hizmetler sunan EMİ, çoklu mesleki disiplinlerin birlikte gerçekleştirdiği projelere uygun bir ekip yapısına sahiptir.
İleri teknoloji ve deneyimi yenilikçi vizyonu ile birleştiren EMİ, kuruluşundan bugüne kadar çok sayıda başarılı çalışma gerçekleştirmiştir. Coğrafi bilgi sistemleri ve konuma bağlı hizmetlere ihtiyaç duyan Türkiye pazarının önde gelen mekansal çözüm sağlayıcılarından biri haline gelmiştir. Kendini müşteri memnuniyetine adamış dinamik ve tecrübeli personeli ile EMİ, veri işleme ve analiz yöntemlerini değiştiren yeni teknoloji ve çözümler sunarak Türk haritacılık ve G I S piyasasına birçok yenilik getirmiştir.
EMİ'nin sunduğu ürün ve hizmetler şunları içermektedir: İleri jeodezi ve ölçme uygulamaları, sayısal hava fotoğrafçılığı, sayısal fotogrametri, sayısal haritacılık, LİDAR ile harita üretimi, eğik fotogrametri, uzaktan algılama çözümleri, sayısal arazi yüzey modelleri, ortofoto, üç boyutlu şehir modelleme ve görselleştirme, yersel fotogrametri, röleve ölçümleri, C B S projeleri için harita üretimi ve uygulama yazılımları. EMİ, ileri teknoloji kullanımının yanı sıra Ar-Ge faaliyetlerine de büyük önem vermekte olup bu sayede müşterilerimizin çok özel ihtiyaçları için de anahtar teslimi hizmet ve ürünler sunabilmektedir. Tam zamanında doğruluk ve ekonomiden ödün vermeksizin en uygun maliyetle müşterilerimizin tüm gereksinimlerini yerine getirebilmekte olan EMİ, önümüzdeki yıllarda da C B S pazarının ülke genelinde lider özel sektör kuruluşu olmaya devam edecektir.
Jeodezik faaliyetler E M İ'nin ana uygulama alanlarından bir tanesidir. Jeodezik faaliyetler, yersel ve fotogrametrik yöntemlerle uydu ve bilgisayar teknolojilerini kullanarak yeryüzünün tamamının veya belirlenen bir bölümünün ülkenin gereksinim duyduğu istenilen ölçekteki topografik ve konusal haritalarının üretilmesi, kıta hareketlerinin belirlenmesi, iyeliğin kayıt altına alınması, kırsal ve kentsel toprak düzenlemelerinin yapılması, tüm yatırım ve mühendislik hizmetlerinin altyapısının oluşturulması, yeryüzünün dört boyutlu ölçümü, haritalanması, modellenerek gösterilmesi ve son olarak coğrafi bilgi sistemleri uygulamalarındaki konumsal veri toplama işlemleri için kaçınılmaz olan altyapı çalışmaları olarak değerlendirilirler. Bu bağlamda E M İ için jeodezik faaliyetler haritacılığın ayrılmaz bir parçasıdır. E M İ olarak Türkiye koşullarına uygun modelde kameralarla havadan fotoğraf çekim işlemlerini bünyemizde bulunan yüksek teknolojiyle donatılmış Beechcraft King Air C doksan uçağıyla başarıyla gerçekleştirmekteyiz. Yurt içinde ve yurt dışında elli bin kilometre kare üzerinde havadan fotoğraf alımından teslim aşamasına kadar anahtar harita üretimleri gerçekleştiren E M İ, bu alanda sektörün lider firması olmanın haklı gururunu yaşamaktadır. E M İ'nin ana uygulama alanlarından biri olan fotogrametrik faaliyetler olarak havai nirengi, uydu ve hava fotoğraflarını kullanarak üç boyutlu fotogrametrik kıymetlendirme, sayısal yükseklik modeli, ortofoto harita ve mozaik haritaların oluşturulması çalışmalarını içermektedir. Havai nirengi ölçümlerinde hava fotoğrafı ve kolon bağlamaları için gerekli bağlantı noktası seçim ve ölçümleri operatör destekli ve otomatik olarak gerçekleştirilir. Işın demetleri yöntemine göre yapılan blok dengeleme sonuçlarında piksel altı doğruluklara ulaşılmaktadır. Sayısal yükseklik modelinde özellikle sayısal fotogrametrinin sunduğu görüntü eşleştirme teknikleri kullanılarak otomatik korelasyon yöntemiyle elde edilen sayısal yükseklik modelleri doğru, hızlı ve ekonomik olma özellikleriyle değerlendirildiğinde birçok avantajlar sağlamaktadır. Ortofoto haritada hava fotoğraflarının eğikliği ve arazideki yükseklik farklılıklarından oluşan fotoğraf hatalarının giderildiği ve üzerindeki her noktada ölçeğin sabit olduğu koordinatlı fotoğraf haritalardır. Altyapı projeleri, doğalgaz projeleri, kadastro projeleri, karayolu ve demiryolu projeleri, H E S projeleri, sulama projeleri, madencilik projeleri ve kent bilgi sistemi çalışmaları için E M İ tarafından üretilen fotogrametrik haritalar pek çok projenin altyapısını oluşturmaktadır.
Yeryüzündeki binalar, bunların cepheleri, anten ve elektrik direkleri gibi nesnelerin eğik hava fotoğraflarıyla değişik açı ve doğrultulardan görüntülenmesi ve ölçülebilmesi için dinamik bir fotogrametrik çözümdür. LİDAR, kısaca konumlama ve inersiyal teknolojisidir. Uçaktan lazerle tarama ya da lazer tarama sistemleri olarak da adlandırılan LİDAR, şehir merkezleri, ormanlık alanlar ve enerji nakil hatları gibi ölçmelerin güçlükle yapılacağı bölgeler için yeni imkanlar sunmaktadır. Coğrafi bilgi sistemleri, konuma dayalı gözlemlerle elde edilen grafik ve grafik olmayan bilgilerin toplanması, saklanması, işlenmesi ve kullanıcıya sunulması işlevlerini bütünlük içerisinde gerçekleştiren bir bilgi sistemidir. E M İ, bu alanda Türkiye'deki coğrafi bilgi sistemleri çalışmalarına öncülük eden kuruluşlardan biridir.
Emiharita Bilgi İşlem firmasının faaliyet alanı firma ismine de yansıdığı üzere harita üretimi ve bilgi teknolojileridir. Bu çerçevede biz ürettiğimiz haritaların coğrafi bilgi sistemi üzerinde kullanılabilecek şekilde tamamlanmasını ve bu şekilde firmalara, çalıştığımız kurumlara teslimini öngören bir yapı içerisindeyiz. Firma olarak harita üretiminin yanı sıra hem üretilmiş haritaların ve hem de bu haritaları kullanarak kurumsal envanterlerini coğrafi bilgi sistemi üzerinden yönetmek isteyen kurum ve kuruluşların yazılım ihtiyaçlarını, sistem kurulum ihtiyaçlarını da karşılıyoruz. Yazılım fonksiyonlarını gerçekleştirmekte olduğumuz üssümüz Yıldız Teknik Üniversitesi Teknoparkı'ndadır. Yakın zamanda devreye aldığımız bu merkezde tüm yazılımsal faaliyetlerimizi gerçekleştiriyoruz.
Konuma bağlı ürettiğimiz hizmetler şunlardır: Topografik haritalar, kadastral haritalar ve tapu kayıtları, enerji nakil hatları haritaları, içme suyu, atık su, drenaj sistemi haritaları, doğalgaz dağıtım haritaları, telekomünikasyon haritaları, altyapı haritaları, imar planları, uygulama imar planları ve diğer mevcut ve planlanan mühendislik projeleri gibi bilgiler birbirleriyle entegre edilmemiş veya ilişkilendirilmemişse, konuma bağlı hizmetlerde sorunlara neden olabilir. İşte bu nedenle tüm bilgilerin entegre, doğru ve sağlıklı bir şekilde yönetilmesi, güncel ve doğru bilgiye hızlı ve zamanında erişim, karar verme mekanizmaları için gerekli analiz, sorgulama ve raporlamaların yapılması, zaman ve kaynak tasarrufu sağlanması, verilerin kişilerden bağımsız hale getirilmesi için bilgi veya coğrafi bilgi sistemlerine şiddetle ihtiyaç duyulmaktadır. C B S, coğrafi verilerin toplanması, depolanması, işlenmesi, sorgulanması, Analiz ve raporlanması için yazılım, donanım, grafik ve grafik olmayan veri, personel ve iletişim altyapısının bir organizasyonu olarak tanımlanabilir.
Birlikte çalıştığımız firmaların elindeki varlıkları yönetirken firmaların, kurum ve kuruluşların dününü, bugününü ve yarınını düşünerek onların faaliyetlerini kolaylaştıran bir yaklaşım içinde hizmet veriyoruz ve onların hayatlarını kolaylaştırdığımızı düşünüyoruz. Sunduğumuz hizmetlerin en önemli ayırıcı özelliklerinden bir tanesi de sistemin otomatik sayaç okuma gibi, enerji analizörleriyle şebekeden veri okuma gibi, SCADA gibi sistemlerle entegrasyona hazır bir sistem olmasıdır. Bu nedenle ileride geri dönüşlerin yaşanmayacağı bir sistem kurma prensibimizle hareket ediyoruz. EMİ harita olarak elektrik dağıtım şebekesini yöneten firmaların abone ölçeğinde örneklendiği zaman yüzde yirmisine hizmet veriyor olmanın özgüveniyle daha iyisini yapmaya hazırız.
EMİ, güncel teknolojileri kullanarak deneyimli ekip ve ekipmanlarıyla inşaat sektöründe kaliteli hizmet ve üretim anlayışını birlikte sunmaktadır. İnşaat sektörü içerisinde bina, yol, köprü gibi üst yapı imalat işleri, doğalgaz, elektrik, telefon, fiber optik kablolama, atık su, yağmur suyu ve içme suyu gibi altyapı imalat işleri gerçekleştiren EMİ, özel sektöre, kooperatiflere ve resmi kurumlara ait kuruluşlara da birçok projede hizmetlerine devam etmektedir. Teknoloji, deneyim, kalite, kapasite.